Ön seti yıkamamız. Ön setimizi takmıştık. Bir giriş, 3 çıkış. Bu ön seti yıkamamız gerekiyor. Bu filtrelerin içindeki karbon tozunu dışarıya attırmamız gerekiyor. Dolayısıyla 3 numaradan giden hortumun karşılığını burada çıkartıyoruz. Şu hortum 3 numaradan geliyor şu an. 3 numaradan gelen hortumu boşa aldım.
Shut-off'un in kısmından geliyor bu arada bu 3 numara.
Altına bir leğen koyarsak ortalığı ıslatmadan şimdi suyumuzu açıyoruz. Suyu verdik cihaza. Evet. Bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor ki membranımız kirlenmesin. Bu böyle akarken 2 ve 3 numaraya da vurursanız dökülmeyi hızlandırırsınız. Daha güzel temizlenir. Zaten suyu temiz hale geliyor, şeffaf hale geliyor. Görürsünüz zaten. Bu şekle geldi mi suyu kapatıyorsunuz. Hortumu yerine takıyorsunuz. Hortumu da yerine bağladık. Ön setimiz yıkandı. Şimdi tatlandırıcıyı yıkayacağız. Tatlandırıcıyla tekrar suyumuzu açıyoruz. Suyumuzu açtıktan sonra musluğumuzu da açıyoruz. Bunu hızlandırmak için de tankımızı açarsak tatlandırıcıyı daha hızlı bir şekilde yıkamış oluruz. Şimdi ben mesela açıyorum tankı. Bakın nasıl gelecek su şimdi. Bakın bulanık su geliyor. Ve tatlandırıcıya da vuruyorum gene. Gene
Tatlandırıcıya da vuruyorum ki içindekiler iyice dökülsün. Birazcık vurmanız yeterli gelecek zaten.
bizim tankımızda zaten çok fazla bir su yoktu. Tankımız da bitti sayılır zaten. Bu durumu yaptıktan sonra musluğumuzu kapatıyoruz. Tankın tekrar dolmasını bekliyoruz. Ve tankımız tekrar dolduktan sonra bu dolumun içinde yaklaşık bir 2 saat cihazımızı ellemiyoruz. Eğer pompasızsa 2 saatten aşağı açmayın. Anca doldurabilir. 2 saat sonra bir tank daha boşaltıyoruz. Ondan sonra dolan ikinci tankımızı içebiliriz. Filtre değişimimizi de sağlıklı bir şekilde karbon tozunu da dışarıya aldık. Bu yıkamayı yapmasaydık bu siyah suyun hepsi membrana dolacaktı. Ve membranınızın ömrü kısalacaktı. İşlevi azalacaktı. Yıkamamız bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.